Evet, ben Mahmut İnce, Kılıçova Binekli Köyü Okul Aile Birliği Başkanıyım. Burada bir sorunumuz var. Bunu yetkililere arz etmemiz için bunu buradaki kameraya alıyoruz. Uzaktan çekiyor. Ne kadar uzak olsa çekiyor. Bak burası tuvalet suyudur bak. Tuvalet fosetik borusunun suyudur. Şu su kanala alınmıyor. Ambara alınmıyor. Çünkü burayı yapan müteahhit burayı baştan savmış ve bu gitmiyor. Depoya gitmiyor. Bu tuvalet suyu burada birikiyor. Şuraya alır mısın arkadaş? Bakınız. Bak bu su tuvalet suyudur. Şimdi bizim çocuklarımız bu suyun yanında oynuyor. Bu hastalık yapıyor. Yarın çocuklarımız hepsi dizanteri olacak. Bunun ilgili yetkililerin bununla ilgilenmesini istiyoruz. Bak bu da su deposudur. Bak içme suyumuzun deposu bak. Şimdi bizim içme suyu ambarı buradadır. Bu da şurada gelen de tuvalet suyudur. Ambarımızın içine, su ambarının içine sızıyor. Bakınız bu içme suyu deposu, bu da tuvalet ambarı. İkisi yan yana. Burada birbirinden ayrılmamış, suyu birbirinin üstüne akıyor. Bu çocuklarımız için son derece tehlikeli ve sakıncalıdır. 380 tane öğrencimiz var mevcudiyette. Bir bahçeyi alır mısınız? Bak burası yeni yapılan okul olmasına rağmen buraya stabilize yapılmamış bahçenin içinde. Çocuklar tören yapacakları yerlere çamurlu günlerde ayakları çamur oluyor. Çamurla içeri giriyorlar. Burada öğretmenlerimiz bununla çok sıkıntı çekiyorlar. Yetkililerin burada sesimizin duymasını istiyoruz. Bir de şuraya alalım. Bakınız. Bu okuldan akan tuvalet suyu bak. Ama pislik. Bakınız. Bizim çocuklar burada oynuyor. Bu tuvalet suyudur. Şuradan akıyor. Yeni okul olmasına rağmen, yeni açılmış olmasına rağmen bakın okulun haline bakın işte. Yani bu böyle bir sorumsuzluk örneği burada yaşanmıştır. Burada yetkililerin bununla özellikle ilgilenmesini istiyorum. Kaymakam Bey'in ve Milli Eğitim Müdürlüğü'nün bununla özellikle ilgilenmesini istiyoruz. Çocuklarımızın sağlığı tehlikededir efendim. Saygılarımla arz ederim.